Ayrılık bitti analar. Biz sizdeyiz. Bugünden sonra da sizinle olacağız. Şu andan nurlu bir dünyaya adım attık. Fasikül fasikül bilgi verdiğimiz dönemler sona erdi. Artık her bilgi ilimle diri olarak akacak. Siz gibi birliklerimiz dünyayı tohumlayacak ve koklayacak. Anla insan soyu bedeni, anla. O beden ki sana senlik yapar. Anla insan soyu bedeni, anla. Bence ve bedence dinle. Ben ki herkesim. Bir tek beni anla. Ki beni anlaman tüm zamanların kendi yoğunluğundaki tohumlanışını anlamandır. Sanırsın ki sen senden başkası değilsin. Her resimde var olan insan soyu, her resim olarak vardır. Bunu hulusi levhiyle anla. Kaç yaşamın var? Birdir yaşam. Her an bir tek an ve bütün an kayıtları tek. Hepsi ses, hepsi sistem ve hepsi yücelik. Anla. Kupa insanlıktır. Büyüdün, altın ışık oldun. Gözce, gökçe yürüdün, yürüyüp güçlendin. Aha anla. Kantara koyma yolcuyu, yolcu sensin. Aha ben senim, anla. Barış dünya sistemleşmesinde yüceliğinle barış ki o yücelikte sen olduğunu anla. 40 kapıda taht kurdun ama aşka varıp hakta, katiyette, yolda kodlama yapmadınsa, sema sensizse, yolda sen yoksan, aç yüceliği, aç da hasatı yap. Sevgisinde, sistemim, süper insanım deme. Her şey sende var ama dediğinde sen ondan öte olmalısın ki onu kodlayabilesin, onu hologramdaki o yoğunluktan ayırabilesin. Cin insana cinlilik kelamıyla gelir. Cin insana cennet kalemiyle gelir. Cin insana ilimle gelmez. Bilinçle değil, hakikiyetle değil, halikle değil, katiyetle gelir. Ama o katiyette hakikiyet yoksa yaşam yoktur. Bundandır ki size cinlerden umutlanmayın dediler. Bundandır. Cinler sizi yanıltır dediler.
Sevgili din canları, sevgili diri canlar, sevgili hakiki canlar, sevgili Kur'anlar, tahtlar, tanrılar, sizde her resim var. Başkası size anlatmamalıdır. Bunları dinleyin. Dinleyin ama kendinizden dinleyin. Bunca çaba size açıklatmak içindir. Boş kulluk yapılmaz. Kulluk bütünlük içindir. Kokuyu yükseltin. Koruyun dünyayı.